Nereye giderse gitsin sahneler genellikle aynı. Muhalefet lideri Juan Guaido bir çeşit ulusal kahramana dönüştü. Ancak bir ay öncesine kadar Venezuela'da çok az insan adını biliyordu. yirmi üç Ocak'tan beri kendini geçici başkan ilan etmek için anayasal hükmü verdiğinden beri buralarda olmandan gerçekten hoşlanıyor gibiler. Bu bir rock yıldızına oldukça yakın bir hoş geldin deme şekli.
Es una oportunidad para Venezuela.
Bu Venezuela için bir fırsat.
O sea, lo que nos gusta es la oportunidad de cambiar el país.
Onlar ülkeyi değiştirme fırsatını seviyor ve bizim amacımız da bu. Bütün ülkede değişim.
Es lo que tenemos, conectado con la esperanza de cambiar todo un país.
Ve hükümeti değiştirerek başlamayı planlıyor. Son üç haftadır Venezuela muhalefeti tarafından Nicolas Maduro'yu iktidardan indirmek için yenilenen girişimler Juan Guaido ile somutlaştı. Fakat otuz beş yaşında eski bir öğrenci lideri bunu gerçekten başarabilir mi? Caracas'ta toplantılarının birinin ardından Venezuela'nın belirsiz geleceğini ve onun sarsıntı yaratan çıkışını konuşmak için Juan Guaido ile buluşma şansı elde ettim.
Mister President, very nice to meet you.
Hola, hi. How are you?
I'm very well. How are you doing?
Nice.
That was very energetic. That was very impressive.
Bu önemli bir şeydi.
Evet, ilham vericiydi.
Very, very inspirational.
Inspirational, absolutely.
Con, conmovedor.
Conmovedor, sí. Um, you, are you used to this now?
Şu an buna alıştın mı?
Because uh, you, you used to be a student leader, a politician, but this is brand new.
Yani bir öğrenci lideriydin. Bu yepyeni bir şey.
Sí, sí, esto es sin duda nuevo.
Evet, bu yepyeni ama benim için bu Venezuela'nın yaşadığı süreci yansıtıyor.
Sin duda, pero tiene que ver con el momento que vive Venezuela. Un momento muy crítico, muy doloroso para todos, pero con, con ganas de salir adelante.
Çok kritik, herkes için sancılı bir süreç. Fakat kazanma arzusuyla, burası kendisine inanmak isteyen bir ülke.
Un país que quiere creer en sí mismo y que esa es la muestra de que podemos salir adelante.
Ve bunlar ilerleyebileceğimizin kanıtı.
Bueno, dejo dejarte. Gracias. Por favor.
Mister President, thank you very much for speaking to us here on Euronews.
Sayın Başkan, burada Euronews programında bizimle konuştuğunuz için çok teşekkürler.
Nicolas Maduro told me that your political campaign, your political movement, which he describes as a coup d'etat against him, is over, has failed.
Nicolas Maduro bana sizin siyasi kampanyanızın, siyasi hareketinizin, o bunun kendisine karşı bir darbe olarak tanımlıyor, sona erdiğini, başarısız olduğunu söyledi. Bunun için ne söylemek istersiniz?
What do you say to that?
Bueno, eh, Venezuela tiene años de, de construcción, uno, de mayoría, eh, de construcción de un movimiento, de una movilización, eh, de convertir la unidad.
Venezuela yıllarını bir çoğunluk, birlik inşa etmek için, bir hareket oluşturmak için harcadı. Bugün ülkenin yüzde doksanı bu krizden sıyrılmak istiyor.
Hoy el noventa por ciento del país quiere eh, salir de esta crisis, una crisis generada por quien usurpa funciones en Miraflores, una crisis generada humanitaria sin precedentes, tres millones trescientos mil venezolanos, quince por ciento de la población se ha visto en la obligación de emigrar, cincuenta y tres puntos se contrajo el P I B venezolano, dos millones por ciento de inflación en el último año.
Bugün devlet yönetimini zorla ele geçirmiş birinin yarattığı krizden, emsali olmadan oluşturulan insani bir krizden. üç milyon üç yüz bin Venezuelalı nüfusun yüzde on beşi göç etmeye zorlandı. Venezuela'nın gayri safi yurt içi hasılası elli üç puan azaldı. Geçen yılın enflasyonu yüzde iki milyon. Sivil bir lider için darbe yapmak zor. Bu ordunun yapacağı bir şey. Eğer bu bir darbe ise neden hala dışarıdayım?
Difícilmente un líder civil pudiera dar un golpe de Estado. Eso lo hacen eh, los militares. Si fue un golpe de Estado, ¿por qué sigo libre, dando entrevistas, generando movilizaciones, autorizando el ingreso de ayuda humanitaria, nombrando embajadores eh, en el mundo?
Röportajlar vererek, halkı seferber ederek, insani yardım girişine izin vererek, dünyada büyük elçilikler tarafından tanınarak.
Entonces, eh, pareciera que el que hoy está en Miraflores usurpando funciones está desdoblado absolutamente de la realidad.
Bilmiyorum, öyle görülüyor ki bugün Miraflores'te bulunan ve yetkileri ele geçirenler tamamen gerçeklikten kopuk.
Cuando vemos grandes movilizaciones, como la que vimos el doce de febrero en Venezuela, sin precedente, en sesenta puntos del territorio eh, nacional, cuando vemos un voluntariado organizándose para el ingreso de ayuda humanitaria de manera pacífica.
Venezuela'da on iki Şubat'ta ulusal toprakların altmış yerinde benzeri görülmemiş büyük mobilizasyonları gördüğümüzde ve bir grup gönüllünün barışçıl insani yardım girişi için örgütlendiğini gördüğümüzde, bilmiyorum, bugün görünen, üstelik endişe verici şekilde görülen, çünkü sonuçları ödeyen vatandaşlar, Maduro gerçeklikten tamamen kopmuş durumda.
Entonces pareciera eh, que hoy, eh, y de manera alarmante, porque quien paga es la ciudadanía, Maduro está absolutamente desconectado de la realidad venezolana.
This crisis, this political standoff, this situation where Venezuela has two presidents, um, is dragging on for longer than many observers had expected.
Bu kriz, Venezuela'da iki başkanın bulunduğu bu durumun siyasi direnci, çoğu gözlemcinin beklediğinden daha uzun sürdü. Hareketinizin destek kaybedebileceğinden, ivme kaybedebileceğinden endişelendiniz mi?
Are you concerned that your movement could lose steam, could lose momentum?
Sí, Venezuela tiene eh, un presidente legítimo encargado. Lamentablemente en Venezuela no hubo elección en el dos mil dieciocho que nos ha traído a esta encrucijada.
Venezuela'nın görevde meşru bir başkanı var. Maalesef iki bin on sekiz yılında Venezuela'da bizi bir yol ayrımına getiren bir seçim oldu.
El artículo doscientos treinta y tres de nuestra Constitución me habilita para asumir la presidencia encargada y producir unas elecciones realmente libres en Venezuela.
Anayasamızın iki yüz otuz üçüncü maddesi Venezuela'da geçici başkanlık görevi yapmamı ve tamamen özgür bir seçim yapmamızı sağlıyor. Gitgide çekilen, izole olan ve mobilize olmak için hiçbir şansı olmayan Maduro'yu gördüğümüzde onun sağlam görünen desteği azalıyor.
Cuando vemos un Maduro cada vez más aislado, cada vez más retraído, que no tiene posibilidad de movilización, de que se desprende su base dura de movilización y de dirección.
Mesela Chavez tarafından atanan bir savcı olan Luisa Ortega Diaz şu an sürgünde.
Porque, por ejemplo, Luis Ortega Díaz, quien era fiscal, nombrado por Chávez, está hoy en el exilio.
Miguel Rodriguez Torres'i hapiste tutuyor.
Miguel Rodríguez Torres lo mantiene preso.
Her gün Chavismo'nun resimleri yıkılıyor.
Todos los días se desprenden cuadros del chavismo. Así que el éxito de nuestro movimiento está garantizado.
Dolayısıyla bizim hareketimizin başarısı garanti altına alınmıştır.
Crece en número, en movilización, en ayuda internacional, en reconocimiento, en legitimidad, en captar cada vez eh, más movimientos, grupos sindicales, centrales sindicales, gremios, jóvenes, estudiantes, voluntarios.
Desteğimiz uluslararası yardımlarla kabul görerek meşruiyet içinde harekete her gün daha çok katılımla büyüyor. Sendika grupları, sendika merkezleri, birlikler, genç insanlar, öğrenciler, gönüllüler.
Así que el futuro para Venezuela está garantizado.
Böylelikle Venezuela'nın geleceği garanti altında.
Queremos atravesar este duro presente, uh, donde la gente muere de hambre, donde la gente, donde quienes están hoy en el régimen niegan una emergencia humanitaria sin precedentes en este hemisferio, eh, por lo menos.
İnsanların açlıktan öldüğü, insanların rejim altında insani acil durumdan mahrum kaldığı, en azından bu yarım kürede benzeri görülmemiş bu zor durumla başa çıkmak için uğraşıyoruz.
Así que la buena noticia es que eh, el futuro hoy está garantizado para Venezuela y que Maduro se queda Cada vez más aislado.
İyi haber, Venezuela'nın geleceği bugün garanti altında ve Maduro günden güne daha da yalnızlaşıyor.
You talk about a movement that is growing, a movement that is getting more and more support.
Giderek daha çok destek toplayan, gittikçe büyüyen bir hareketten bahsediyorsunuz. Ancak eğer silahlı kuvvetler sizin tarafınızda olmasa bu destek hiçbir anlama gelmezdi.
But this support will mean nothing if you don't have the armed forces on your side.
Şu an Venezuela ordusuyla pazarlık yapıyor musunuz?
Are you negotiating with the Venezuelan army right now?
Nosotros estamos hablando con todos los funcionarios, civiles y militares que estén dispuestos a lograr tres objetivos que nos den paso a una mejor Venezuela.
Daha iyi bir Venezuela'ya doğru adım atmak için üç temel amaçla birleşmek isteyen kamu çalışanları, siviller ve askerlerle görüşüyoruz.
Cese de usurpación, gobierno de transición y elecciones libres.
El koymanın sona ermesi, geçici hükümet ve özgür seçimler.
Todo funcionario que esté además dispuesto a participar en ese proceso, además va a ser sujeto de amnistía y garantías, que es parte de eh, los miedos que tienen hoy las Fuerzas Armadas.
Sürece dahil olmak isteyen kamu çalışanları da af ve teminatlara tabi olacak. Bu mevcut durumda silahlı kuvvetlerin hissettiği korkunun bir parçası. Tabii ki her seviyeden kamu çalışanından bahsediyoruz.
Claro que estamos hablando con funcionarios de todo nivel, insisto, civiles y no civiles.
Siviller ve sivil olmayanlar denildiği hususunda ısrar ediyorum.
What is the army really telling you?
Ordu size ne söylüyor?
Lo has visto, eh, veintisiete sargentos manifestaron descontento en Cotiza hace tres semanas, hoy están siendo torturados en el, la Dirección de Contrainteligencia Militar.
Bunu gördüğünüz yirmi yedi astsubay üç hafta önce Kotiza'da memnuniyetsizliklerini dile getirdi. Bugün askeri karşı casusluk merkezinde işkence görüyorlar.
Un general de división de la Fuerza Aérea manifestó respaldo a nuestra presidencia encargada.
Hava kuvvetlerinden bir general başkanlık için görev almamızda desteğini bildirdi.
Eh, todos los días eh, recibimos mensajes y llamadas, pero hay un sector que está siendo particularmente perseguido, torturado, que es las Fuerzas Armadas.
Her gün mesajlar ve çağrılar alıyoruz. Ancak özellikle zulüm gören, işkenceye maruz kalan bir kesim var. Bu silahlı kuvvetler.
Hoy en Venezuela hay trescientos cincuenta presos políticos, ciento sesenta militares presos siendo torturados, perseguidos, sus familias.
Bugün Venezuela'da üç yüz elli siyasi mahkum, yüz altmış askeri mahkum ve aileleriyle birlikte işkence görmekteler, zulüm altındalar.
Venezuela hoy todavía vive una dictadura.
Venezuela bugün hala diktatörlükle yönetiliyor.
Por eso te decía, no hay dos presidentes, hay un dictador eh, cruel, muy cruel en Venezuela, y nosotros ejerciendo funciones para tener una elección realmente libre, que es el mandato constitucional que tengo.
Bu yüzden size söylüyorum, Venezuela'da iki tane başkan yok. Zalim, çok zalim bir diktatör var. Biz sahip olduğumuz anayasal vekaletle gerçekten özgür seçimlerin yapılması için görev alıyoruz.
Eso es lo importante que también sepa el mundo en este momento.
Şu an bütün dünyanın bildiği en önemli şey de bu.
Así que hablar a las Fuerzas Armadas es central para producir una transición pacífica, que es lo que quieren los venezolanos.
Venezuelalıların istediği barışçıl bir geçiş için silahlı kuvvetlerle görüşmek kilit rol oynuyor.
Kısa vadeli planınız nedir?
What is your short-term plan? What is your next move?
Bir sonraki hareket ne olacak?
Que ingrese la ayuda humanitaria el próximo veintitrés de febrero, nos va a atender contener la emergencia.
Önceliğimiz insani yardımın yirmi üç Şubat'ta ülkeye girişine izin vermek.
Estamos también, y no lo hemos hablado entre líneas, probando a las Fuerzas Armadas a ver del lado de quién está, si el ciudadano de la Constitución o alguien que hoy usurpa funciones y que incluso a la tropa profesional de las Fuerzas Armadas, a los cuadros eh, de dirección media o a los mandos medios, eh, los mantiene pasando hambre, no pueden vivir de su sueldo.
Bu acil durumu sağlamamıza da yardımcı olacaktır. Bununla silahlı kuvvetleri de hangi tarafta olduklarına dair test etmemiz de mümkün olacak. Anayasanın ve yurttaşların yanındalar mı yoksa bugün yetkileri ele geçiren ve silahlı kuvvetlerin profesyonel birliklerinin orta düzey yöneticilerini bile açlığa mahkum eden birinin mi? Şu anki maaşlarıyla yaşayamazlar.
Hoy el sueldo mínimo del venezolano es seis dólares al mes, es decir, no puede vivir nadie con seis dólares al mes, sino apenas sobrevivir.
Bugün Venezuela'da asgari ücret aylık altı dolar.
Así que esa situación no creo que le guste mucho ni a un militar, ni a un civil, ni a un enfermero, ni a alguien que pertenece al sindicato de transporte.
Dolayısıyla kimse ayda altı dolarla yaşayamaz. Zar zor hayatta kalabilir. Ben bir askerin, sivilin, hemşirenin ya da ulaştırma birliğine ait birinin bu durumdan hoşlandığını düşünmüyorum.
Así que la situación en Venezuela es muy tensa porque un pequeñito grupo que se mantiene secuestrando parte de las armas de la República, eh, la burocracia eh, estatal, y todos los días nos hace más caro a los venezolanos el proceso de reconstrucción, de reconstrucción de la industria petrolera, el proceso de eh, el montaje o remontaje del Estado de Derecho, de la libertad eh, de expresión, de una elección realmente libre en el corto plazo.
Bu yüzden Venezuela'daki durum çok gergin. Çünkü küçük bir grup Cumhuriyet'in silahlarının, devletin bürokrasisinin bir kısmına el koymuş durumda ve her geçen gün yeniden yapılanmayı, petrol endüstrisinin yeniden yapılanmasını daha pahalı hale getiriyor. Kısa vadede gerçekten özgür bir seçim için ifade özgürlüğü yasası kurallarını birleştirmeyi ve yeniden kurma sürecini zorlaştırıyor.
Pero, como decía, eh, durante la concentración, el terreno de lucha lo elige el opresor.
Ancak konuşmamda söylediğim gibi savaş alanı baskıcılar tarafından seçildi ve biz bu çoğunluğun, seçmen çoğunluğunun, sokaklardaki çoğunluğun oluşması için yıllar süren kavgada çok şey feda ettik.
Y nosotros hemos puesto muchos sacrificios durante años eh, de lucha en esta construcción de mayoría, de mayoría electoral, de mayoría Eh, en las calles y vamos a hacer todo lo posible para lograr salir de esta dictadura.
Ve biz bu diktatörlüğü def etmek için mümkün olan her şeyi yapıyoruz.
You just talked about the minimum salary here in Venezuela.
Az önce Venezuela'da asgari ücret hakkında konuştunuz.
Um, throughout your speeches, you seem to quote a lot of this crisis, and you say you understand this crisis.
Söylemlerinizde krizi çok fazla kullanıyorsunuz. Krizi anladığınızı ve yaşadığınızı söylüyorsunuz. Çok sayıda insan Venezuela'da yetkili makamların etkilenmediğini söylüyor.
You've been experiencing it. A lot of people say that the authorities here in Venezuela are out of touch.
Bu yüzden Nicolas Maduro'ya iki bin bolivarın ne alabileceğini sordum.
So I asked Nicolas Maduro how what he thought two thousand bolivars could buy.
Fakat o bana bir cevap veremedi ya da vermek istemedi. Peki siz iki bin bolivarla ne alınabileceğini biliyor musunuz?
He was unable or unwilling to give me an answer. Do you know what two thousand bolivars can buy today?
No puedes comprar, por ejemplo, un café con leche en Venezuela, no puedes comprar un kilo de queso, no puedes comprar, eh, si lo encuentras, por cierto.
Sütlü bir kahve alamazsınız mesela. Venezuela'da bir kilo peynir alamazsınız.
O sea, porque hay cosas que no, no, no puedes comprarla porque no la encuentras ni siquiera. No puedes comprar una caja eh, eh, de antibióticos, no puedes comprar un dólar, por ejemplo.
Demek istediğim eğer bulabilirseniz alamazsınız. Çünkü bazen bunları bulamıyorsunuz bile.
O sea, en Venezuela no, con dos mil bolívares no compras un dólar.
Bir kutu antibiyotik alamazsınız. Bir dolar alamazsınız. iki bin bolivarla bir dolar bile alamıyorsunuz.
Uh, entonces, ¿qué, qué puedes comprar tú con un dólar en Francia o en España?
Dolayısıyla düşünün, İspanya'da ya da Fransa'da ne alabilirsiniz?
Eh, entonces, eh, aquí podemos comprar incluso menos porque el poder adquisitivo, eh, nuestra economía se dolarizó por la vía de los hechos, con dos millones por ciento de inflación.
Burada daha da beter. Çünkü ekonomi dolar endeksli.
La gente trató de proteger su salario y los comerciantes o los empresarios empezaron a emparejar los costos con el dólar.
yüzde iki milyona ulaşan enflasyonla insanlar maaşlarını korumaya çalışıyor. Şirket sahipleri maliyetleri dolarla eşleştirmeye başladı. Yani iki bin bolivarla Venezuela'da alabileceğim bir sütlü kahve bile alamam.
Entonces, lo que yo compro con dos mil bolívares en Venezuela, no puedo comprar un café con leche, un café con leche pequeño, que, que es parte de la, de la idiosincrasia y la cultura venezolana, muy temprano en la mañana tomar un café con leche o compartir con alguien.
Venezuela kültürünün bir parçası olan her sabah erken saatlerde içilen ya da biriyle paylaşılan küçük bir sütlü kahve. Bunu bugün Venezuela'da yapamazsınız.
Entonces, ni, ni eso puedes hacerlo hoy eh, en Venezuela.
The situation is very difficult. Uh, some say it's never been this bad.
Durum çok zor. Bazıları bunun hiç bu kadar kötü olmadığını söylüyor.
Um, but some of your allies have been talking about supporting you all the way through, and all options are on the table, even a military intervention.
Ancak bazı müttefikleriniz size her durumda ve masadaki her seçenekte desteklediklerini söylediler. Askeri bir müdahalede bile. Bu bir katliama, kan dökülmesine yol açabilirdi. Bunu hala destekliyor musunuz?
There could be a bloodbath, a massacre. Would you still support that?
En Venezuela hoy hay un baño de sangre. En Venezuela hoy es la, Caracas, nos estamos hablando tú y yo, es la capital más violenta del mundo.
Bugün Venezuela'da zaten kan dökülüyor.
Del mundo. La segunda capital más violenta, la, o la segunda ciudad, perdón, más violenta del mundo es Valencia, que queda a dos horas de aquí de, de Caracas.
Şu an bu görüşmeyi yaptığımız Caracas dünyanın en şiddet görülen başkenti. İkinci en şiddet görülen şehir Valencia.
Y la quinta es Puerto Ordaz, que queda a seis horas de aquí.
Buradan iki saat uzaklıkta.
Entonces, cuando hablamos de un baño de sangre, eh, sobre todo eh, la parte, o muy pequeña ya, de la izquierda internacional quisiera separar esto entre izquierdas y derechas, y que esto es un problema eh, de un país que quiere hacerse los recursos de Venezuela, porque es el país con las reservas petroleras más grandes del mundo.
Beşincisi ise Puerto Ordaz. Buraya beş saat uzaklıkta. Biz zaten bir kan banyosu içindeyiz. Bugün Venezuela'da zaten bir kan banyosu var. Çünkü dünyanın en şiddet görülen ülkesi burası.
Hoy en Venezuela hay un baño de sangre, producto que es el país más violento del mundo.
Silahlı kuvvetlerin ve polisin özel birliği olan F A E S, soğukkanlı bir biçimde suikast düzenler.
Producto que el F A E S, que es una, una unidad especial de la policía y las Fuerzas Armadas, asesina sangre fría, busca en su casa manifestantes y los mata.
Protestocuları evlerinde arar ve öldürür. yetmiş kişiyi sadece bir haftada öldürdüler.
setenta en apenas una semana.
yüz elli kişiyi iki bin on yedideki protestolarda öldürdüler.
Hay ciento cincuenta asesinados en las protestas del dos mil diecisiete.
Bu yüzden bunun hakkında konuşmak tartışmalı.
Entonces, eh, es, es controversial que, que, que se hable eh, de eso.
Çok tehlikeli. Bunu neden söylediklerini anlıyorum çünkü bu bir sivil savaşa yol açabilirdi.
Entiendo que lo dicen porque esto pudiera llegar a una supuesta guerra civil.
Fakat Venezuela'da bir iç savaş olmayacak çünkü kimse Maduro için risk almayacak.
En Venezuela no hay posibilidad de una guerra civil. Y debo Porque nadie está dispuesto a inmolarse con Maduro. Nadie está dispuesto a inmolarse a alguien que no tiene futuro político, que no es reconocido por el mundo, que no tiene el respeto ni la lealtad de sus subalternos, que rompió la cadena de mando al no, al, al no haber sido electo para ejercer un cargo que no le corresponde. Entonces, esa opción, con lo cual asusta a Maduro, y por eso todos los días hace ejercicios militares y trota y se muestra con la tropa, mientras que nosotros estamos movilizándonos con la gente que hay un voluntariado muy pacífico, vestidos de blanco, buscando la ayuda humanitaria, buscando donaciones para atender eh, la emergencia.
Kimse siyasi geleceği olmayan, dünyanın tanımadığı, kendi emrindekilerin bile saygı duymadığı birisi için risk almaz. Kendisiyle uyuşmayan bir konum için seçilmediğinde güç zincirini kıran birisi. Dolayısıyla askeri müdahale seçeneği Maduro'yu korkutuyor.
Así que no, no hay una posibilidad de una guerra civil en Venezuela ni un derramamiento de sangre, porque uno pasa todos los días y nadie está dispuesto a inmolarse por alguien que no tiene ningún tipo de adoctrinamiento ideológico, ni siquiera, y está buscando cómo salvarse él y no proteger a sus ciudadanos, primero, el derecho a la vida, el derecho a la sana alimentación, el derecho a las libertades sindicales, eh, incluso.
Bu yüzden askeri tatbikat yapmaya ve birliklerle görüşmeye devam ediyor. Biz gönüllülerle barışçıl bir şekilde beyazları çekerek bir araya gelirken o askerlerle görüşüyor. Yani Venezuela'da iç savaş gibi bir seçenek yok çünkü zaten birini yaşıyoruz ve kimse hiçbir ideolojik prensibi olmayan, yurttaşlarını değil kendini korumaya çalışan biri için hiçbir risk almaz.
Y cuando dicen, por ejemplo, que hay una potencia mundial que quiere hacerse de los recursos de Venezuela porque este es el país con las reservas más grandes, es absoluto desconocimiento.
Venezuela'ya müdahale edip tüm kaynakların üzerine konmak isteyen bir ülkeden bahsettiklerinde ki bir Amerika Birleşik Devletleri oluyor bu. Bunu tamamen cahillik olarak adlandırıyorum.
Es nuestro principal cliente histórico en, en todo este proceso.
Amerika bizim tarihsel temel müşterimizdir.
O sea, nuestro principal cliente eh, en la factura petrolera que se lo vende Maduro y Chávez es los Estados Unidos. El segundo es la India. Entonces es mucho desconocimiento eh, decir que esto es por eso.
Chavez ve Maduro bile bizim baş müşterimiz Amerika'ya satış yapıyordu.
No, nosotros se lo vendemos ya.
İkincisi ise Hindistan.
Incluso Maduro se lo sigue eh, vendiendo porque es el que le paga la, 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 la caja.
Zaten Amerika'ya satıyorduk. Maduro yapıyor bunu.
Así que no, no hay posibilidades de eso en Venezuela cuando ya está pasando, cuando lo que estamos queriendo hacer nosotros es prevenir a esa situación.
Your main client and also one of your main allies right now.
Sizin en önemli müşteriniz ve aynı zamanda şu anki baş müttefikiniz Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump.
The U S President Donald Trump has called you.
Sizi aradı. Ne söyledi?
Uh, what did he have to say?
Bueno, eh, no, me llamó el presidente eh, Trump, como lo hizo el presidente Duque, incluso hace uno, unos minutos, Sebastián Piñera, el presidente eh, Emmanuel eh, y los presidentes de Francia también.
Başkan Trump aynı zamanda Kolombiya Devlet Başkanı Duque, birkaç dakika önce de Sebastian Piñera beni aradı. Fransa Başkanı'yla da konuştum.
Hemos hablado con, con todos.
Onların hepsiyle konuştuk.
Eh, parte de lo que hablamos con Trump, bueno, es el respaldo a la democracia, a nuestra constitución, al movimiento que eh, dignamente dirigen y soberanamente dirigen los venezolanos.
Trump'la konuşmalarımızın bir kısmı demokrasiye destek, anayasamıza destek, Venezuela halkını onurlu ve egemence yol gösterdiğimiz bu zamanla ilgiliydi.
Y afortunadamente también en apenas menos de tres semanas que tengo ejerciendo el cargo, hemos ya tenido el respaldo y la confianza de casi sesenta países del mundo, lo que le da a un país como Venezuela, con grandes recursos, con grandes oportunidades, la capacidad de recuperación económica pronta.
Benim bu işi yaptığım üç haftada zaten Venezuela gibi bir ülkeye ekonomimizi yakın zamanda toparlamak için fırsatlar, kaynaklar ve kapasiteler veren altmış ülkeden destek aldık.
How important has this international support been to you?
Uluslararası destek sizin için ne kadar önemliydi?
No, es fundamental, fundamental como es la movilización de, eh, de nuestra gente. Hoy vivimos en una, una aldea global, hoy vivimos en un mundo absolutamente globalizado.
Esas önemli olan buydu. Tıpkı bizim halkımızın seferber olması kadar önemli.
Eh, nuestro principal cliente en materia petrolera es los Estados Unidos, el segundo es la India, luego eh, Rusia y China porque vendimos petróleo a futuro, eh, en un negocio que hiciera en, hace unos años eh, Chávez.
Küresel bir dünyada yaşıyoruz. Bizim öncelikli petrol müşterimiz Amerika Birleşik Devletleri, sonra Hindistan, sonra Rusya ve Çin ki onlarla çeşitli anlaşmalarımız var. Yani bu ilişkiler benim ülkemin geleceği, herhangi bir ülkenin geleceği için oldukça önemli.
Entonces, eh, este interrelacionamiento es fundamental para el desarrollo de mi país, de cualquier país en el mundo, y el soporte eh, y la rápida confianza que hemos logrado.
Topladığımız destek ve kazandığımız güven için son derece önemli. Birkaç gün önce Venezuela için otuz ülkeden yüz on milyon dolar değerinde insani yardım aldık.
Hace unos días logramos ciento diez millones de dólares en apoyo de una coalición de casi treinta países en respaldo de la emergencia humanitaria en Venezuela.
Bu rejimin yapmaktan aciz olduğu bir şeydi çünkü herhangi bir toplumdaki en elzem şeyden mahrumdular.
Eso creo que es muy importante, cosa que eh, este régimen no va a poder hacer porque no tiene un elemento fundamental en cualquier Sociedad, que es la confianza.
Bu güvendir.
Nicolas Maduro still has some important friends abroad.
Nicolas Maduro'nun hala bazı önemli yabancı arkadaşları var.
I'm talking about China, Russia.
Rusya ve Çin'den bahsediyorum.
Did you reach out to them as well?
Onlara ulaştınız mı? Size ne söylediler?
And what did they have to say?
Sí, queremos hablar con, con todos. Eh, Venezuela, eh, Rusia y China tienen importantes inversiones en Venezuela, a nivel petrolero, a nivel de, de algunas obras que ejecutaron incluso el gobierno chino a través de su eh, Banco de Desarrollo.
Biz herkesle görüşmek istiyoruz. Rusya ve Çin, Venezuela petrol endüstrisi için önemli yatırımlar yaptılar ve aynı zamanda Çin hükümetinin kalkınma bankaları aracılığıyla yürüttüğü bazı inşa planları var.
Eh, el noventa por ciento, por ejemplo, de esas obras que ejecutaron están paralizadas. Trenes, centrales, eh, azucareras, entre otras cosas. Un noventa por ciento de obras, casi sesenta mil millones de dólares invertidos, paralizados.
Bu inşaat planlarının neredeyse yüzde doksanı felç oldu. Trenler, fabrikalar, şeker fabrikaları, milyarların yok olmasından bahsediyoruz.
Hoy Venezuela pasó de producir tres millones de barriles de petróleo, tres millones y medio de barriles de petróleo, a producir un millón de barril de petróleo.
Venezuela günde üç buçuk milyon varil petrol üretiminden günde bir milyona geriledi.
Entonces, pragmáticamente, lógicamente, económicamente, financieramente, eh, le conviene a Rusia que un país que es su socio comercial produzca de tres millones a un millón.
Yani pragmatik, mantıklı, ekonomik, finansal olarak Rusya gibi bir ülke için üç milyondan bir milyon varile gerileyen bir iş ortağı iyi midir?
Creo que la respuesta es obvia. ¿Le conviene a un país como China que el noventa por ciento de lo que invirtió en obras estén paralizadas? Creo que la respuesta es obvia.
Cevabın açık olduğuna inanıyorum.
Pero como es obvio para los venezolanos, que con Maduro no se come.
Venezuela'daki yatırım projelerinden yüzde doksanı engelli Çin için iyi midir?
No va a haber democracia, no va a haber confianza, no va a haber préstamos para la reactivación de la economía.
Bence cevap çok açık. Tıpkı Venezuelalılar için Maduro ile kimsenin yemek yiyemeyeceği, demokrasinin olmayacağı, güvenin olmayacağı, ekonomiyi yeniden canlandırmak için kredilerin olmayacağı kadar açık.
Entonces, todo lo que hemos visto, alternativo es simple eh, propaganda eh, impulsada por un régimen que se quedó sin amigos, que se quedó sin respuestas, que simplemente niega eh, una crisis ante una situación eh, irreversible en Venezuela.
But did these leaders pick up the phone?
Fakat liderler telefonu açtı mı?
Did you manage to get someone to talk to you about possibly changing their opinion about Maduro?
Maduro hakkındaki görüşlerini değiştirmeleri konusunda biriyle konuşmayı başarabildiniz mi?
Estamos haciendo lo posible para que lleguen los mensajes.
Mesajı aldıklarından eminiz.
Nicolas Maduro is under a lot of pressure, unprecedented international pressure.
Nicolas Maduro daha önce rastlanmamış çok ciddi bir uluslararası baskı altında. Fakat aynı zamanda sizin yerinizde olmanın da en azından yeterince zor olduğunu söylemek mümkün görünüyor.
But it's, it seems at least quite difficult to be in your shoes as well.
Venezuela Yüksek Mahkemesi size seyahat yasağı getirdi, aynı zamanda banka hesaplarınızı da bloke ettiler.
I mean, the Supreme Court here in Venezuela has um, imposed a travel ban, financial restrictions, they've blocked your bank accounts.
Ailenizin de ciddi baskılar altında olduğunu ve tehdit edildiğini söylüyorsunuz.
You talk about members of your family being um, under a lot of pressure, being intimidated.
Sizin ya da ailenizin başına gelebilecek tehlikeler hususunda endişeli misiniz?
Are you worried about what could happen to you? Are you worried about what could happen to your family?
En Venezuela, ejercer política o ejercer eh, oposición te puede costar hasta la vida.
Venezuela'da siyaset yapmak ya da muhalefet olmak canınıza kastedebilir. Sebin tarafından suikasta uğrayan Fernando Alban'ın başına bu geldi.
Eh, así le pasó a Fernando Albán, por ejemplo, que fue asesinado en manos del SEBIN. Eh, es un, era, en paz descanse, un concejal eh, de Caracas.
Karakaslı bir politikacıydı. Bu sizin özgürlüğünüze de kastedebilir.
Te puede costar la libertad, como Leopoldo López tiene cinco años preso, o como Juan Requesens, diputado que está secuestrado, o el exilio, eh, como Carlos Vecchio, Carlos Smolansky, Julio Borges, José Manuel Olivares, Gaby Arellano, Lester Toledo, entre otros.
Tıpkı beş yıldır cezaevinde olan Leopoldo Lopez gibi ya da Juan Requesens, kaçırılan politikacı gibi. Carlos Vecchio, Jose Manuel Olivares, Gabi Arellano ve diğerleri gibi sürgüne gönderilmemize de neden olabilir.
Te puede costar el asilo, como Freddy Guevara. Claro que hay un riesgo de vida hacer política en Venezuela.
Freddy Guevara gibi ilticaya da mal olabilir.
La persecución judicial que intentan en contra, la persecución, también se la hacen los sindicatos.
Tabii ki Venezuela'da siyasetçiysen çok fazla risk alıyorsun.
Rubén González, principal sindicalista eh, de empresas básicas, industrias básicas en Venezuela, acero, entre otras cosas, está preso.
Bana karşı yaptıkları yargı zulmü sendikaların da başına geliyor. Venezuela temel endüstrilerinin baş ticaret sendikacısı Ruben González hapiste.
Entonces imagínate qué curioso, un supuesto gobierno o régimen de izquierda que encarcela a líderes sindicales.
Bu çok komik çünkü solcu bir rejimiz ya da hükümetimiz öyle olduğunu düşünüyor. Ama onlar sendika liderlerini hapsediyorlar.
Entonces, ahí evidentemente es una contradicción bien profunda eh, de este régimen.
Bu rejimin oldukça derin bir çelişkisi.
Así que mi preocupación no va con que Me pueda costar la vida o la libertad.
Bunun benim hayatıma ya da özgürlüğüme mal olacağından korkmuyorum.
Hemos entregado nuestra vida al servicio público y sabemos lo, los riesgos a los cuales nos enfrentamos. Nuestro eh, único miedo en este momento es que se normalice una situación como la que vive Venezuela, que vas a un hospital y los niños mueren de desnutrición o deshidratación, que vas a un hospital y no puedes comprar un antibiótico, algo tan sencillo como un antibiótico para atender una fiebre.
Hayatımı milletime hizmet etmek için adadığımı söylüyorum. Aldığımız riskin farkındayız. En büyük korkumuz Venezuela'nın başına gelenlerin normalleşmesi. Çocuklarımızın yetersiz beslenmeden ve susuzluktan öldüğü hastanelere gitmek, antibiyotik bulamadığınız hastanelere gitmek. Bugün hastanelerimizde antibiyotik yok.
Eso no lo puedes comprar en Venezuela. Que si es algo más grave, por ejemplo, como le pasó a un activista nuestro y le entró una bala en un muslo que no ha debido perder eh, la pierna, se le gangrenó porque no tiene alcohol en el hospital y perdió la pierna.
Daha ciddi meseleler var. Mesela kalçalarına kurşun isabet eden aktivistlerimizin başına gelenler gibi bacağını kaybetti çünkü hastanede alkol yoktu. Endişemiz çocuklarımızın ülkelerini terk etmesi ve göç etmeyi hayal ederek büyümeleri.
Entonces, eh, esa es nuestra preocupación, que nuestros niños crezcan con el sueño de irse de su país eh, y emigrar porque no, no encuentran oportunidades en el país que los vio nacer.
Çünkü doğdukları ülkede fırsat bulamıyorlar. Hapishaneyle ilgili bir şey yok ve bu yüzden tehdit edilsek de asla durmadık.
Entonces, no tiene que ver con, con, con la cárcel y por eso no nos hemos detenido ante, ante esas amenazas.
I want to talk to you about oil, virtually the only source of hard currency for Venezuela.
Sizinle petrol hakkında konuşmak istiyorum. Neredeyse Venezuela'da para dolaşımı için tek kaynak.
You have just named a new board of directors for P D V S A and Citgo.
Az önce petrol şirketleri P D V S A ve Citgo'nun kurulları için yeni yöneticileri seçtiniz.
How exactly is this gonna work? Because these are companies that already have board of directors.
Bu tam olarak nasıl işleyecek?
This, this announcement has legal and financial implications.
Çünkü bu şirketlerin zaten yöneticileri var.
Sobre todo legales. Inicialmente la, nombramos una junta ad hoc de P D V S A, que es la dueña de Citgo, de Citgo Holding y Citgo eh, Corporation.
Her şeyden önce yasal sonuçlar olacak. Başlangıçta Citgo Holding'in sahibi olan geçici bir P D V S A kurulu seçtik.
Eh, nombramos esas juntas directivas para poder tomar control del activo, en este caso al gobierno del mundo, reconocernos como presidente encargado, ejercemos funciones como presidente encargado y al tener jurisdicción venezolana y americana, estamos en el proceso de tomar control de la Junta.
Varlıkları kontrolünü yapabilmek için bu yönetim kurullarını görevlendirdik. Kendimizi geçici başkan olarak tanıdığımızda görevimizin gerektirdiği gibi davranmak zorundayız.
Entonces, Citgo, que es una refinería básicamente en los Estados Unidos que refina petróleo extra pesado, es decir, el tipo de petróleo que tiene Venezuela, y por eso fue un, un negocio estratégico para nuestro país durante años, porque refina el tipo de petróleo que nosotros producimos.
Venezuela ve Amerikan yargı yetkisine sahip bir halde kurulun kontrolünü ele geçirme sürecindeyiz. Citgo, Venezuela'nın sahip olduğu ekstra ağır petrolü rafine eden Amerika'da bir rafineridir.
Entonces, eh, por eso te decía, y por eso, entre otras cosas, Estados Unidos es el principal eh, cliente de nuestro petróleo.
Bu yüzden ülkemiz için yıllardır stratejik bir iş anlaşmasıydı.
No podía yo vender eh, azúcar a un diabético. El petróleo extra pesado debe ser vendido a refinerías que puedan procesarlo para tener un producto terminado.
Ve bu yüzden Amerika diğerlerinin yanında bizim baş petrol müşterimiz. Ekstra ağır petrol rafinerilere satılmalı ki sonunda hazır bir ürün ortaya çıksın.
Eso pasa principalmente en Estados Unidos, la India, eh, China. Así que en los próximos días ya tomamos control eh, eh, de Citgo operativamente y legalmente va a seguir operando eh, de manera normal.
Bu temel olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde, Çin'de ve Hindistan'da gerçekleşiyor.
Eh, por la baja de la producción petrolera en Venezuela de tres millones y medio, tres millones a un millón.
Birkaç gün içinde Citgo'yu kontrol etmeye başlayacağız ve normal işleyişine devam edecek.
Lamentablemente solamente estamos enviando apenas cien mil, ciento diez mil barriles de los setecientos mil, ochocientos mil que puede procesar eh, en este momento la refinería, la refinería o la refinería que tenemos en Citgo en este momento.
Venezuela'da günde üç buçuk milyon varilden bir milyon varile inen petrol üretiminin düşüşü nedeniyle rafinerinin işleyeceği yedi yüz bin varil yerine sadece yüz bin varil gönderebiliyoruz.
Así que para tranquilidad de los acreedores de eh, el mundo financiero, va a ser una transición muy tranquila y además va a dar pie a que sea lo propio cuando podamos tomar control de una P D V S A muy destruida.
Çok sessiz bir geçiş olacak. Venezuela'da yıkılmış vaziyette olan P D V S A'yı kontrol ettiğimizde de aynı şeyi yapacağız. P D V S A dünyanın en büyük üçüncü petrol endüstrisi olmuştu.
En Venezuela P D V S A llegó a ser la, la tercera industria petrolera más importante del mundo.
Bugün çok kötü yönetildiği için borçlu, bozulmuş ve dağılmış durumda.
Hoy lamentablemente está absolutamente endeudada, Quebrada y eh, desmantelada producto de un muy mal manejo.
When you call for elections, and you've been talking a lot about the importance of free elections here in this country, when you call for elections, are you gonna run for it?
Seçim çağrısında bulunuyorsunuz ve bu ülkede özgürce yapılacak seçimlerin öneminden sürekli bahsediyorsunuz. Seçimlerde aday olacak mısınız?
Are you intending, do you hope to be to go from interim president to just president of Venezuela?
Venezuela'nın geçici başkanlığından başkanlığa geçmeyi umuyor musunuz?
Mi rol en este momento es de articular a todos los sectores, es de, es de coordinar, de liderar un proceso inédito, muy complejo.
Benim şu anki rolüm bütün sektörleri koordine etmek. Çok karmaşık ve beklenmedik şekilde gelişen sürece liderlik etmek ve onu koordine etmek.
Nos estamos enfrentando a una dictadura, la persecución, el asesinato eh, político, una crisis dramática eh, social.
Bir diktatörlükle karşı karşıyayız. Zulümle, siyasi bir suikast girişimiyle, dramatik bir sosyal krizle karşı karşıyayız.
Así que ese proceso eh, de quién va a ser nuestro candidato, cuando digo nuestro, porque vamos a tener un solo candidato en todos los factores que hemos aglutinado eh, a la Unión, debemos dejarlo para una vez cese la usurpación y logremos aglutinar a todos los sectores.
Dolayısıyla bizim adayımızın kim olacağı sürecini, çünkü tüm bölümlerimizde tek bir adayımız olacak, bütün sektörleri bir araya getirdiğimiz ve bu iktidarı gasp eyleminin son bulduğu zamana bırakacağız.
Hablar en, en este momento eh, de una candidatura nos bien separaría.
Şu anda bir adaydan bahsetmek bizi bölebilir ve herhangi bir Venezuelalı'nın şu an istediği şey bu değil.
Eso no, no, no es lo, no es lo que quiere ningún venezolano en este momento.
What is next for Venezuela?
Venezuela için sırada ne var?
Felicidad, eh, esperanza, la recuperación de nuestra industria, generar empleo, ser el país que siempre fuimos de brazos abiertos, fue, eh, somos hoy todavía el país, por ejemplo, con la segunda colonia a nivel mundial más importante de, de italianos, que son italo-venezolanos, de españoles, de eh, colombianos en su momento.
Mutluluk, umut, endüstrilerimizi kurtarmak var. Böylece iş imkanı yaratabilir ve her zaman olduğumuz ülke haline yeniden gelebiliriz. Dünyaya kollarını açan bir ülke. Dünyanın en büyük ikinci İtalyan topluluğuna sahip ülkeyiz.
Fuimos un país de, de brazos abiertos, de puertas abiertas para...
Bizim bu ülkede yaşayan İspanyollarımız, Kolombiyalılarımız var.
¿Por qué? Porque había muchas oportunidades, porque tenemos un clima eh, privilegiado, porque tenemos las reservas petroleras más grandes del mundo, porque tenemos reservas minerales, potencial eh, de industrias básicas.
Biz her zaman sahip olduğu fırsatlar sayesinde çok sayıda insana kapılarımızı açan bir ülke olduk. Çünkü bizim ayrıcalıklı bir iklimimiz, maden rezervlerimiz, temel endüstrimiz var.
Entonces, ¿cuál es el futuro eh, de Venezuela?
Yani geleceğimiz nasıl mı olacak?
Un futuro pleno eh, de oportunidades una vez recuperemos nuestro Estado de Derecho, nuestras oportunidades, seguridad jurídica para que atraiga la inversión eh, del mundo a Venezuela y un país de libertades.
Hukukun üstünlüğünü yeniden sağladığımızda gelecek bolca fırsatın, yargı güvencesinin olduğu bir gelecek. Ve böylelikle Venezuela'ya dünyanın her yerinden yatırım çekebileceğiz. Özgür bir ülke olacak.
Mister President, thank you very much for
Sayın Başkan, bizimle konuştuğunuz için çok
Gracias.
talking to us.
teşekkürler.
Thank you.
Ben teşekkür ederim.
Un placer.
Muchas gracias.